Merhaba, İstanbul'un en keyifli ve en lezzetli balık restoranlarından birindeyiz. Eminönü'nün Galata Köprüsü'nün hemen altında yerleşen çok güzel bir mekan, muhteşem bir İstanbul görüntümüz var. Denize karşı, ayrıca balıkları da birbirinden lezzetli. Hele akşamüstü buraya gelirseniz muhteşem bir gün batımı seyredeceksiniz. Yanımda restoranın sahibi Nuri Bey var. Merhaba Nuri Bey, nasılsınız?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Siz kısaca her şeyi çok iyi anlattınız. Buyurun devam edin.
Evet, bize biraz önce Mostra sunumuyla balıkları kendimizin seçme fırsatı verdiniz.
Aynen.
Biz dokunarak kendimiz seçtik. Yani bu çok güzel. Bu nasıl oldu? Bundan biraz bize bahseder misiniz?
Tabii ki efendim. Ee, şimdi biz balıkları günlük olarak balık e, pazarında her sabah özellikle kendim seçiyorum. Ee, balıklar her daim bulunmuyor. Her balığın kendine göre bir mevsimi ve sezonu vardır. Özellikle yaz aylarında e, tamamıyla çiftlik balıkları kullanılıyor. E, Eylül ile başlayan e, balık sezonu Haziran'a kadar devam ediyor ve her daim taze balık bulma fırsatımız var. Biz o balıkları balık pazarından günlük alıp burada müşterilerimize göstererek bazı balıkları porsiyon bazında, bazı balıkları da kilo bazında bütün fiyatları, detayları söyleyerek onlara sunuyoruz ve satıyoruz.
Neden balık peki? Sadece balık restoranı burası. Neden balık?
Bu lokasyonda denizin üzerinde e, bence e, balıktan daha farklı bir şey satmak pek doğru bir şey olmayabilir. Biz zaten e, ailece ve bütün geçmişimiz balık restoranları işletmiştir. E, biz bu mesleği seviyoruz. E, en iyi şekilde icra etmeye çalışıyoruz.
Evet, hizmet de çok güzel ve her şey çok titizlikle e, davranılıyor. Peki e, dekorasyon olarak ben çünkü Alaçatı esintisi var burada. Burada oturuyorum, kendimi Alaçatı'da hissettim.
Aynen öyle. Evet.
Bunun nasıl olduğu, kimin fikriydi?
Bu benim, benim fikrimdi. Tabii ki e, bazı arkadaşlarım da bunun istişaresini yaptık biz. E, deniz üzerinde en başarılı e, balık restoranı dekorunun bu olduğuna inanıyordum. Daha önce de farklı yerlerde bazı çalışmalarım olmuştu. Pek başarılı olamamıştım maalesef. Burayı başardık. Burası çok güzel oldu. Çok da hoşlandığımız bir yer. Çok hoşumuza gidiyor. E, ve kendimiz de keyif alıyoruz buradan. Umarım e, müşterilerimiz, misafirlerimiz de aynı şekilde burada keyif alır.
E, peki hizmetlerinizden biraz bahsedelim. E, neler var? Yani neler sunuyorsunuz? Neler var?
E, bizde yaklaşık e, kırk elli çeşide yakın soğuk meze var. Bu mezelerin çoğu e, böyle bir tabirle Rum mezeleri dediğimiz böyle e, meyhane mezeleri, e, Ege otları. Onun yanında da çok güzel böyle ara sıcak deniz ürünlerinde yapılan ara sıcaklar var. Böyle ka- ahtapotlu, karidesli, kalamarlı, e, yengeçli.
E, ve balıklar. Tabii balığın yanında da bazı alternatif menülerimiz de var. E, çünkü bazı misafirlerimiz özellikle yurt dışına gelen balık bir grubun içerisinde üç kişi balık sevmiyor olabilir. Bunun e, yerine de bazı et alternatifleri bulundurmuş. Steakler, e, şiş, e, evet tercihine göre bunları da bulunduruyoruz.
Müşterinin tercihine göre.
Mutfağımız bayağı zengin. Ustalarımız, şeflerimiz profesyonelce bu işi icra ediyor. Bizim de geçmişimiz ve ekibimizin tüm geçmişi bu mesleğin üzerinde e, deneyim sahibi. Elimize geldiği kadarıyla en iyi yapmaya çalışıyoruz.
Peki İstanbul'da sadece bu lokasyonda mı var yoksa başka yerlerde de restoranlarınız var mı?
E, başka yerlerde daha önce vardı. O, onları kapattık. Sadece buraya odaklandık. E, şimdi buradayız. E, tabii ki e, çalışmalarımız var. Farklı noktalarda da e, icra etmeyi düşünüyoruz bu mesleği.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten de İstanbul'da yaşayan veya turist olan herkesin gelmesi gereken ve bu balıkların lezzetini tatması gereken bir yer. Mutlaka gelin.